Arkadaşlar merhabalar. Ee, ailenizle beraber huzurlu, mutlu bayramlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Erkan Meric'ten e, Ramazan Bayramı'nın özel paylaşım geldi. Tüm hayranlarını ve sevdiklerini e, bu video ile kutladı. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Savaşçı dizisinde çok güzel performans sergiliyor. Kendisi herkes tarafından çok seviliyor. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.